Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebe Suresi 2 ve 3. Ayetler. O yere giren ve ondan çıkan, gökten inen ve ona yükselen her şeyi bilir. O engin merhamet sahibidir, bağışlaması boldur. İnkar edenler bize kıyamet gelmeyecek dediler. De ki, bilakis gaybı bilen Rabbime andolsun ki o size mutlaka gelecektir. Göklerde ve yerde zerre miktarı bir şey onun bilgisi dışında kalamaz. Bundan daha küçük veya daha büyük hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta kayıtlı olmasın. İlk ayette Yüce Allah'ın ilmiyle ilgili bir tafsire yer verilmiştir. Bu tasvire göre insanın yakın çevresinde mevcut bulunan ve olup biten maddi ve manevi açık ve gizli bütün varlık ve olaylar Allahu Teala'nın bilgisi dahilindedir. Şu halde ondan başkasına kulluk etmek insana yaraşmaz. Ona yükselen anlamına gelen cümlede ila değil fi edatının kullanılmasındaki incelik şöyle açıklanır. İla sona ulaşmayı, fi ise içine girip nüfus etmeyi ifade eder. Bu kullanımda iyi amellerin göğe yükselip orada kalmayacağına, göğü aşıp Allah katında kabul göreceğine işaret vardır. Üçüncü ayette Allah'ın insanın kendi imkanlarıyla bilgisine ulaşamayacağı bir alan olan gaybı da bildiği, evrendeki bütün varlık ve olayların en küçük ayrıntısına kadar açık bir kitapta kayıtlı olduğu belirtilmektedir. Müfessirlerin çoğuna göre bu kitaptan maksat levh-i mahfuzdur. Bunu şöyle anlamak da mümkündür. Gerek duyular alemine dahil, gerekse bütün bunun ötesindeki her şey Allah katında apaçık bir kitap gibi malumdur. Bütün ayrıntılarıyla onun tarafından bilinmektedir. İnkarcıların insanların yapıp ettiklerinden hesaba çekilecekleri bir günün gelmeyeceği yönündeki iddiası, evrenin sonsuz olduğu, sadece değişebileceği ama asla yok olmayacağı fikrini içerir ki bu iddia aynı zamanda insanın varlığını anlamsız ve değersiz kabul etme manasına gelir. Bazı tefsirlerde ayette genel bir ifadeyle inkarcılara atfedilen bu sözün Ebu Süfyan tarafından söylendiğine dair bir rivayette yer verilir. Bu rivayete göre bir gün Ebu Süfyan ne gelecek bir son saat var, ne kıyamet var, ne de haşir var diyerek en büyük putlardan Lat ve Uzza'nın adı üzerine yemin etmişti. Bunun üzerine Cenab-ı Allah peygamberine onun da aksi yönde yemin etmesini buyurdu.
Gayb, Allah'ın yarattıklarından gizli tuttuğu hususlar demektir. Burada Cenab-ı Allah'ın kendisini gaybı bilen şeklinde nitelemesi, kıyametin mutlaka kopacağını fakat zamanını sadece kendisinin bildiğini vurgulama amacı taşımaktadır. Elmalili bunun yanı sıra burada bedenleri çürüyüp darmadağın olmuş insanların yeniden diriltilmesini imkansız görenlere cevap verme tarzında bir mana inceliğinin de bulunduğunu belirtir. Sadakallahu alazim.